Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı düşün. Mucizesi ilim olarak rüya tabiri ilmiyle geldi. Fakat çok ünlü bir mucizesi ise asla hayal edilemez, tarif edilemez güzellik. Bazen düşünürüm ben, şu kadarcık bir alan, insan yüzü. Hazreti Yusuf'un da bizim gibi kaşı gözü vardı. Şu kadarcık bir alanda Allahu Teala nasıl bir sanat göstermişti ki, nasıl bir kudret göstermişti ki, aniden karşısında gören kadınlar parmaklarını doğrayıverdiler ve dediler ki, haşa lillahi haza beşera. Haşa ki bu bir beşer olsun. Böyle bir insan olamaz. İlla melekün kerim. Olsa olsa bu bir melektir. Böyle bir insan olamaz. Dediler ve parmaklarını doğradılar. Hepsi şu kadarcık bir şey. Orada Allah hüsnü mutlaktan, mutlak güzellikten nasıl bir pırıltı göstermişti ki kadınlar bu hale geldiler. Peki o Yusuf nerede şimdi? Toprak. Demek ki güzellik onun değilmiş. Verdi ve geri aldı. Sahip o. Her şeyin sahibi odur. Bize izafi olarak verir. Kimine verir, imtihan eder, kimine vermez, imtihan eder. Yapan, yaptıran odur. Bu bilinç içinde olmak, gerçek kanaat sahibi olmaktır işte. Bu bilinç içinde olmak lazım. Ve Allahu Teala'nın bir köhne şala, bir sade elbiseye ötekinden daha değer verdiğine dair tecelliler vardır. Ama bu demek değildir ki bütün İslam medeniyeti herkes pılı pırtılar içinde, öyle bir şey yok. Bu bir meşrep. Bu özel bir grup içindir. Mesela Hazreti Ömer'in az önce dedik yamalı cübbeyle gezdiğini biliyoruz ama yine Aşere-i Mübeşşere'den olan Hazreti Talha'nın çok şık giyindiğini de biliyoruz. O kadar ki şıklığı dillere destan, yüzükleriyle meşhur. Bakın bu da cennetle müjdelenmiş. Ve İslam aleminin yıldızlarından olan en büyük alimlerden İmam-ı Azam Ebu Hanife, Azam İmam. O kadar şık giyinirlerdi ki dedikoduya sebep olmuştu. Hatta gelip dediler ki efendim çok büyük alimsiniz, yakışmıyor bu kadar fiyakalı gezmek filan. Deyince İmam-ı Azam Duha suresinin ayetiyle cevap verdi. Son ayeti. Ve emma bi nimeti rabbike fehaddis. RABBİNİN nimetini ilan et. Ayet. RABBİNİN nimetini göster. Allah'ın emridir. Demek ki rızık içinde, bolluk, bereket içinde olmak nefisten değil de Allah'ın nimetini ilan etmek manasındaysa caizdir, herkes giyinsin. Ama nefisten gelirse benim var senin yok, böyle bir iddia varsa o yasak. Benim var senin yok diyerek başkasının mahrumiyetini gözüne sokuyorsanız, başkasının boyun bükmesine, iştahlanmasına neden oluyorsa bu yasaktır.